Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere en sevdiğim kahramanlardan bir kahramanlar ağacı hazırladım. Öncelikle kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. Thanos kimdir? Thanos Mad Titan olarak da bilinir. Sonsuz yaşam gücüne sahip bir karakterdir. Thanos'un en temel özellikleri süper güç, süper hız ve süper ve sınırsız yaşamdır. Batman kimdir? Batman ne mutantları ne de süper güçleri vardır. O sadece geceleri kostümünü ve havalı arabasını alır. Kötülerin peşine düşer. Thor kimdir? Thor İskandinav mitolojisinde en güçlü tanrılardan biridir. Gücü babası Odin tarafından teslim edilmiş iki sihirli nesneye dayanmaktadır. Kask ve çekiç. Ultron kimdir? Kendini sürekli geliştiren ve dünyayı robotların yönetmesini isteyen yapay zekadır. Superman kimdir? Tam bir yenilmezdir çünkü güçleri mükemmeldir. Ona tek zarar veren şey kriptonit taşıdır. Wolverine kimdir? X-Men'in en güçlü karakteridir. Mutanttır, çelik pençeleri ve yaraların hemen iyileşmesi en güçlü özellikleri, özelliğidir. Kaptan Amerika kimdir? Kaptan Amerika dört Temmuz bin dokuz yüz yirmide fakir bir ailenin çocuğu olarak doğmuştur. Steve Rogers, İkinci Dünya Savaşı sırasında A B D'nin en büyük süper kahramanı olarak görev yapmıştır. Güçlendirilmiş bir kahramandır. Hayalet sürücü kimdir? İstediğinde insan, istediğinde alevli bir motor kullanan bir ölümsüz hayalet olabilmektedir. Kaptan Marvel kimdir? Thanos'a bile kafa tutabilen bir güce sahip yarı uzaylı yarı dünyalı bir kahramandır. Iron Man kimdir? Asıl ismi Tony Stark'tır. Mükemmel bir zırha sahiptir. Avengers Endgame'de Thanos'u yok etmek için kendini feda etmiştir. Bu yüzden herkese ayrı bir yeri olmuştur. Spider-Man kimdir? Asıl ismi, asıl ismi Peter Parker'dır. Kendisini örümcek sokması sonucu yeteneklere sahip olmuştur. Çevik, hızlı ve zekidir. Deadpool kimdir? Kelimenin tam anlamıyla kahramanları yok etmeye çalışan bir anti kahramandır. Aquaman kimdir? Vücudu çok dayanıklıdır. Su canlılarına iletişim kurup hükmedebilir. Su altında çok hızlı hareket eder. Mızrağı en güçlü silahlarından biridir. Sentinel kimdir? Her ne kadar Sentineller hedefi turnuvanın şampiyonlarını kontrol etmek olan mutant bir seçkin tarafından yaratılmış olsa da yüz yıl sonra isyan ettiler, yaratıcılarını öldürdüler ve ardından günümüze gelmenin bir yolunu geliştirdiler.
Loki kimdir? Loki İskandi, İskandinav mitolojisinde kötülük ve kurnazlık tanrısı, kimi tasvirlerde boynuzludur. Ayrıca şekil değiştirme yeteneğine sahiptir. Juggernaut kimdir? Gelmiş geçmiş en güçlü mutanttır. Domino kimdir? Şans bir süper güç olabilir mi? Domino'nun en büyük gücü inanılmaz şanslı olmasıdır. Size bu görselleri hazırlayan Teknoloji Lordu kimdir? iki bin on iki yılında Ankara'da doğdum. Son bir yıldır YouTube ve diğer teknolojik platformları öğreniyorum. Kendi sayfam olan Teknoloji Lordu şu anda yüz yirmi üç aboneye ulaşmış durumda. Videolarımı izleyip abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.